Yani.
Ben pazar günden beri bir şey yemediğim için böyle ben üşümek geliyor benim.
Allah kahretmesin, iki tabak pilav yemişsin, iki tabak onu yemişsin, ikişer tabak getir demişsin ya. He? Her şeyden haberin var senin.
Yalan söyleme. Kimle çıkarsınlar söylesinler o zaman.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepinizin durumları iyidir. Ben şimdi neredeyim? Sanayideyiz arkadaşlar. Miraç Kerem de uyuyor. Aslında üstünü örtebilirim doğru ama e, çok sıcak, aşırı sıcak. Yani altında da var, battaniye battaniye almışım ama şey olur diye, uyanır diye örtmedim. Neyse, gereksiz bir bilgiydi belki sizin için. Ay nasıl böyle boğazım kurumuş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Biz geçen gün araba almıştık ya. Ondan sonra araba yokuşta giderken biraz çekmiyor muymuş neymiş. Pek fazla anlamıyorum ama Hasan öyle dedi. Onun için bir şeye geldik, sanayiye geldik. Aslında beni getirmek <laughs> istemedi. Ben dedim ben geldim. Neyse Miraç'ın da uykusu var diye dedim hemen o sırada uyur. Arabanın içinde hemen uyuyor. Böyle arkadaşlar, bakalım. Buradan sonra başka bir yere gitmeyi düşünüyorum ama bence Hasan gelmeyebilir. Ama bir de geleme, gel, gidemeyiz bir de, aynen doğru. Miraç'ın pusetini almadım. Ne kadar yazık bana vallahi. Neyse ben şimdi buradan sonra bir şoka uğrayacağım. Bizim orada yeni bir şok açılmış. Oraya bir bakayım dedim ne var ne yok. Ona göre size eğer gidersem çekerim. Gözleri. Hasan'ı size göstereyim.
Kaputu açayım mı?
Hasan içerisi L P G kokmuyor aşkım. Arabayı, araba çal- cam açıkken kokuyor. Bakayım. Ay yarabbi.
Nasıl rahatına?
Miraç.
Nasıl da rahatına bakıyor.
Düşer mi acaba? Miraç. Dur bir resmini alayım aşkım. Kaçıl bir. Miraç Kerem. Miraç. Bak terlik var. Hasan sizin resminizi alayım.
Olur.
Miraç Kerem.
Tut direksiyonu tut.
Onu ölürüm ben.
Herkesi bile koymuş arabaya.
Canım Miraç'ı buraya koy bence. Buraya koy, buradan düşmez. Burada şu an düşebilir.
Nasıl terlemiş?
Bir şey olmaz, hava sıcak. Buraya koy aşkım.
Terlemiş. Nasıl terlemiş?
Tamam, sonra öpersin Hasan. Hop. Ay nasıl seni tutmuş bırakmıyor. Günaydın. Bacaklarını ört. Migros'a geldik. Zamanında şunlardan almadık. Al bir tane.
Bize bir tane mangal lazım, mangal.
Aynen.
Babam.
Şöyle. Bakalım.
Yarın kemik et alalım, bu ete karıştıralım. Baba.
Hep.
Sırılsıklam burası bak bak.
Hayır ya.
Bak elle terlemiş orada.
Oy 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 ölürüm sana. Arkadaşlar biz eve geldik.
Baba gel buraya oğlum.
<laughs> Bu ne? Yağmurluk gibi. Buna gittim para verdim arkadaşlar. Beğenin ya. Bunun sırtı böyle çok güzel bakın. Neyse. Gözükmüyor da. Güzel ya. Böyle altıma sadece kısa kollu giydim. Hemen giy çık yani bu. Biraz beni kilolu gösteriyor. Yani normalde bilirsiniz ben kilolu değilim de arkadaşlar. Biz ne görsek beğenirsiniz. Hasan'ın eski sevgilisini gördük arkadaşlar <laughs> yolda. Manitasını. Ama nasıl biliyor musunuz? Ben normalde uzağa görmem, körümdür yani. Böyle mesela dikkatli değilimdir yollarda. Ben arabanın arkasındaydım. Hasan da öndeydi. Hasan'la böyle bir o mutabık olduk yani. Böyle ben tam orada bir elbise tesettür mağazası var. Ben ona onu arıyorum. Hani bakıyorum burada mı burada mı diye yolda geçerken. Ondan sonra ay yutkunamadım. Şöyle bir oldum. Ben içimden diyorum ki ulan bu o mu diyorum. Bir baktım Hasan diyor aa işte şu dedi. İsim de verdi de şimdi vermeyeyim belki yani izlemezler de. Ana dedim Hasan'la böyle göz göze geldik. Gözlük de takmış bir de yakışıklı. Hasan dedi aa Gülsüm bak, ben böyle böyle şok. Normalde burada değil diye biliyordum. Ondan Hasan ne hissettin? Bir şey hissettin mi?
Ne hissedeceğim senden öncekiler gitti bitti.
Doğru söyle. He?
Senden önceki işte. Gitti gitti ömürler.
Alanım bir şey hissettin mi?
Yo.
Pişmanlık falan.
Senden önceydi.
Ee, benden önce olabilir canım. Bir de benden sonra olsaydı.
Boş ver işte.
Ne boş.
Geçti gitti.
Hmm. <laughs> Yaparım aşkım.
Bana böyle yemek yapar mısın?
Hasan diyor senden öncekiler boş. Teşekkür ederim bir tanem yine de. Ama ben hiç kıskanmadım. Ben eski bir kere bir kere daha görmüştük arkadaşlar şeyde. Tunç abiyle değil mi?
Pazar. Pazarda.
Hayır. Bu üçüncü görüşümüz zaten. Hatta dördüncü görüşümüz.
Ben sen annende pazarda görmedik mi?
E Hasan o da bize yaşasın o zaman.
Çağıralım.
Vallahi ya o da bize yaşasın arkadaşlar. Sürekli görüşüyoruz yani. Vallahi söyleyeyim sevgilin gelsin bize yaşasın.
Görüşüyoruz derken görüyoruz.
Yani görüyoruz yani arkadaşlar.
Tamam, laflarını doğru seç, millet yanlış anlamasın.
Aa, o kadar da şeydi yani. Arkadaşlar bir kere pazarda gördüm. Bir kere ilk Hasan'la evliliğimizde biz burger'e gidiyorduk. Ee, onu da başka bir yerden gelirken gördük. Ama gerçekten yani Rabbimin yarattığına kimse bir tip yok. Hasan sen nasıl öyle çirkin insanlarla arkadaşlık yaptın? Hani gerçekten senin zevkin yokmuş yani, anladın mı?
Alakası yok.
Ne?
Alakası yok.
Niye? Salak ya. Hayır ya, gerçekten hiç zevksiz misin sen benden önce? Ha, beni nasıl aldı ben onu bilemiyorum yani.
Miraç. Babam.
Neyse. Bir kere orada gördük, bir kere pazarda gördük, bir kere işte yolda gördük. Bir kere de caddede gördüm. Arabayı durdurdum resmen onun için. Hani bakayım nasıl bir tip diye. Ondan sonra bir kere de bugün gördük. <laughs> Artık Hasan kırgımız çıktı yani. Bu ne yaptı böyle ya? Neyse ama hiç umurumda bile değil valla. Eskiden çok kafamı takardım. Yani sevgililerini işte Hasan'ı konuştururdum arkadaşlar. Ama sırf sevgiliyle, sevgilisiyle ilgili yani. Evlilik hayatı benim umurumda bile değildi. O yüzden yani şöyle bir şey, millet eski eşlerini kıskanıyor. <laughs> Ben de sevgililerini kıskanıyordum nedense. Ay. Ondan sonra işte Hasan'ı konuşturuyordum. Diyordum bu arada çarpıldım. Hasan'ı konuşturuyordum. Diyordum ki Hasan diyordum. E, nereye gittiniz? Şuraya gittiniz mi? Yok diyordu. Buraya gittik diyordu. E anlattırıyordum. Sonra kalkıp kavga ediyorduk o konuyla ilgili. Niye bunları yaşadı? Niye böyle oldu diye. Neyse çok uzattım Hasan. Senin şeyini yapmayayım ben şimdi. Seni havalandırmayayım.
Baba.
Ben de anlatırım Hasan her şeyimi.
Gel buraya, gel gel.
<laughs>
Gel buraya, gel gel gel. Hadi.
Ay bu ne yaptı böyle? Nefes alamadım. Kilodan mıdır nedir? Arkadaşlar bu arada Migros'a girdik çıktık ya. Biraz alışveriş yaptım. Evde şey bitmişti. Tursil çok az kalmıştı. Tursil aldık. Ee, ondan sonra başka ne aldık? Sıvı sabun bitmişti. Sıvı sabun aldım. Dün alacaktım.
Dün alacaktık markete gittiğimizde ama biz arabayla gitmediğimiz için gidemedik yani markete.
Oy ben öleydim. Gel gel gel.
Ne yaptı aşkım?
Gel benim yanıma gel.
Arabayla gidemediğimiz için dedim boş ver dedim.
Çağırdım geldi ya.
Yarın alırız dedim.
Gel bunun karnı aç.
İşte e, bir tane sıvı sabun aldık.
Benim tombişimin karnı aç.
Ya ben daha doğrusu size göstereyim neler aldım. Ben sıvı sabun çok tüketiyorum arka.
Tamam bunun karnını doyur.
Tamam. İyi.
Oğlum.
Sıvı sabun çok harcıyorum. Ben de gittim beşli al.
Oğlum.
beş kilo muydu?
Dede dede.
Yalan olmasın. Hasan dedi bunu al dedi.
Nerede dede?
Bu daha iyi. dört kiloluk olanı aldık. Hasan sen de Miraç'la öyle ilgilen.
Dede nerede dede?
Dur size göstereyim.
Dede nerede dede? Nerede dede?
Hadi şimdilik. Evet arkadaşlar, aldıklarımı burada. Ee, şeyden Çamaldu'dan ekmek aldım. Ee, Miraç Kerem için de şu ilikten aldım. İlik miymiş bu, neymiş? İlik, çorbalık ilik. Ee, Miraç'a hemen bunu böyle güzelce bir yıkayacağım. Ondan sonra güzelce haşlayacak. üç saat falan haşlanması lazımmış. iki paket aldım. Yeterse yeter, yetmezse bir tane daha alırım. Bir de şundan aldım ya. İçim labneden. Miraç'a yumurtalığı böyle kırıyorum veriyorum arkadaşlar. Çok seviyor. Ondan sonra kızacaksınız da şundan aldım. <laughs> Bir tane de şundan aldım. Bir de normalde biz böyle kornişon turşuyu çok severiz ama arkadaşlar ben bunu gördüm, şoklara girdim. <gasps> Bunlar aşırı güzel biliyor musunuz? Ben Almanya'dayken Fransa'da da vardı. Çok seviyordum şunu ya. Bayılıyordum böyle. Migros'ta gördüm, hemen alayım dedim. Aşırı lezzetli. Şu an bile ağzım gitti yani. Ondan sonra bir tane de yine evde var olduğunu biliyorsunuz. Makarna aldım. Hani tekrardan dedim evde kalsın. Bir tane de şu üzümlü şeyden aldım. Bu çok güzel. Ben bayılırım üzümlü şeylere. Ondan sonra şeyli de vardı. Beyaz da vardı da ben beyazı artık sevmiyorum ya eskisi kadar. Miraç Kerem'e bir tane şundan aldık. Bu meyve için. Şimdi bunun bizim evde meyve var mıydı lan? Yoktu ki, meyve de yok bizde lan. Neyse velhasıl. Şöyle biraz et aldık arkadaşlar. elli iki lira, elli bir lira tutmuş. Bir et bu ne almışız? Dur size söyleyeyim. Ha bu kıymaymış. Hoppala. Bu ne kadarmış? Bu da yetmiş üç lira tutmuş. Ee, bu neymiş? Gerdan et. Bundan aldık. Arkadaşlar bunu e, ben normalde bingo şey neydi onun adı? Fairy falan alıyorum arkadaşlar. Size gösterecektim de yok, kutusunu atmışım çünkü bitmiş. Fairy alıyordum. Hasan da dedi ki canım dedi normalde bir kilosu on üç buçuk on dört lira, tamam mı? Bunun da dört kilosu kırk liraydı. Yani kilosu on liraya geliyor. Bir de bingo. Ama ben Fairy fazla sevmiyorum arkadaşlar. Neden sevmediğimi de söyleyeyim. Aslında seviyorum, güzel ama şeyden dolayı. Ee, nasıl gözüküyor mu oradan? Ha bak elbisenin arkası da böyle arkadaşlar.
Şeyden dolayı sevmiyorum. Çok yapışkanlı ya. Böyle yıkarken iki saat bulaşık durulanmadığını hissediyorum yani, anladınız mı? O yüzden Bingo'yu bir deneyeceğim. Bir kere daha almıştım bunu. Tamam, ama birkaç sene önce almıştım ya. O zaman Miraç bir, yani bir sene önce falan Miraç Kerem yoktu. Bir de bunu deneyeyim dedim, böyle olsun. Ha, bir de şunu almıştık kız. Arkadaşlar bir de Peros'un şu matik deterjanını aldık. Öyle. Ay arkadaşlar. <laughs> Neyse dur bunu anlatmayayım, boşver. Aa bakın kendimize sürahi almıştık. Ne kadar güzel. Çok güzel. Böyle şimdi ben ne yapacağım? Evde yemeğim var. Aldığımız etleri Hasan yapalım diyor. Yarın da iftara davetliyiz. Ee, evdeki bütün yemeklerin bitmesi lazım. O yüzden sadece e, pilav, işte et, e, bir de yanında çor şey e, turşu falan yeriz. Salata falan zaten. E, dur ben size göstereyim. Arkadaşlar pilavımız burada var. Pilav burada var. İşte mantar almıştık. İçten kalmıştı biraz. Şundan var. Böyle dolapta böyle şu an düzensiz gibi ama yine de mecbur. Arkadaşlar ben tahinli pekmez almıştım. Şey yapacaktım. Ee, irmik tatlısı yapacaktım ama istemediler. O yüzden ben de bıraktım. Tamam, ben şimdi kapatacağım. Miraç Kerem'in çünkü karnı acıktı arkadaşlar. Bence. Miraç Kerem'in karnını doyuracağım. Ondan sonra e, ne yapacağım? Başka benim hiçbir işim yok çok şükür. Sadece bir çamaşır yıkayacağım. Makineye atacağım. Ondan sonra artık iftara kadar dinlenme vakti. Eğer bir şeyler yaparsam size, sizin için çekerim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Az önce sizinle konuştuktan sonra ben bir vurmuşum kafayı, uyumuşum. Hasan da uyumuş, Miraç da uyumuştu zaten. Benim de <laughs> sesim nasıl çıkıyor? Öyle bir uyumuşum, iki saat falan uyumuşum. Ay bir kalktım, et kokuyor, yemek kokuyor, bir şeyler kokuyor. Baktım Hasan yemeği böyle yapmış arkadaşlar. Bunu kaynatmış. Böyle bir şeyler yapmış. Ben de tam kalktım, dedim dur ben devam edeyim, sen otur. Ee, orada da Miraç Kerem uyandı zaten. Bir de şey yapıyordu. E, bak YouTube'dan bakmış Hasan, Miraç'a iyilik aldık ya nasıl yapalım diye. O diyor fırına atalım. Ben dedim yok dedim, fırına atmayalım. Haşlayalım suyu gelsin diye. O da sağ olsun, o da bunları böyle yapmış. Ben de devam ediyorum şimdi. Şunları şöyle şey yapayım. Böyle havuç falan da yapmış Miraç için. Şimdi biraz salça alalım. Bu arada otuz beş dakika var. otuz beş dakikaya bence yetişmeyecek ama olsun ya, bir şey olmaz.
Arkadaşlar kız kardeşim mesaj attı da bana diyor anneye poğaça yapar mısın diyor. Kız bu arada benim annem ölümden döndü ha. Ay annem çok hastalandı. Biz acile gidiyorduk az kalsın. Size dedim mi? Anlamadım. Ay aşkım korktum.
Tamam.
Ee, efendim.
Ne yapıyorsun?
Valla böyle hemen yapayım dedim valla.
Yetişir mi?
Yetişir ya. Kaç dakika var mı?
Demek ki eti koymasaymış.
<laughs> Aynen, iyi ki taşlamışsın, bunları yapmışsın. Sen pilavı çıkar, pilavı ıslak.
Salata da yapalım. Dün salatayı yemedim.
Salata salata turşu vardı. Ben turşu yemek istiyordum.
Evet.
Bir de yoğurt falan. Şu biraz kavrulması lazım arkadaşlar. Bu böyle pişsin. Birazdan devam edeceğim. Kapatalım.
Bu ne?
Evet arkadaşlar. Aziz Allah, ezan okundu, yirmi dakika geçti. Bakın Miraç Kerem'in aldık, içine patates koydum. Hemen alıştın yavrum. Hı, kurban olurum sana ben. Yememiz de çok güzel duruyor. Dünkü pilavımız. Bu da yeni. Afiyet olsun. Şu Alman turşusunu alın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ne oldu Miraç? <laughs> Niye öyle yaptın? Niye öyle yaptın? Ne oldu? Mama? Neden içmiyorsun Miraç? Tabii sen kamerayı görünce içmiyorsun. Değil mi? Arkadaşlar Miraç Kerem uyursa bir kahveyi hak edeceğim. Değil mi babam? Miraç'ı duş aldırdım. Saçlarını kuruttum. Arkadaşlar siz çocuklarınızın saçlarını kurutuyor musunuz? Hasan bana kızıyor diyor kurutma. Yani fön makinesinden dolayı. Yani ben böyle bir iki dakikada kurutuyorum. Çünkü ben sinüzit olmasını istemiyorum. Yani şu an eğer ben dikkat etmezsem küçüklükten ileriki yaşlarında ömür boyu o ağrıyı çekmesini istemiyorum. Yani bilmiyorum sinüzit doğuştan mı sonradan mı oluyor, ıslak saçta mı oluyor bilmiyorum ama ben elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Nisa ile Berat için hep böyleydim.
Benim sinüzitim yok çok şükür ama Hasan'ın var. Bazen yani hiç yoktan ağrı oluyor. Çok rahatsız oluyor. Motivesi düşüyor falan. O yüzden Miraç'a da çok dikkatliyim. Kulaklarının içini temizliyorum. Ayaklarını hep sıcak tutmaya çalışıyorum ki ileride benim yüzümden bir şey olmasın diye, yani günlük yaşamı etkilenmesini istemiyorum. Miraç mamasını yesin, uyusun. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ya ben bugün çok eğlendim. Vallahi eğlendim ama akşam Hasan beni biraz sinir etti. <laughs> Neyse boş verin. Arada olur böyle şeyler. Ya benim insanların zoruna ne gidiyor? Mesela bir konuda haksız olduğunu biliyorsun ya. Susması. Ya kendini ifade et. Kendini bilmiyorum ne yap mesela böyle. Ee, nasıl diyeyim size? Haksızsan özür dile. Yani ben tabii ki kimseden özür beklemiyorum da Hasan için demiyorum, herkes için. Yani haksız olduğunu karşındakine hissettir. Biliyorsun haksızsın mesela. Öyle. Neyse bazı şeylerin yeri gelince konuşur arkadaşlar. Şimdi öyle bir bir şey yok yani. Bir şey yok çok şükür de. Beni bazen sinir ediyor. Miraç ah. Al bakalım. Al bakalım. Ay bakalım. Hasan içeride uyuyor şu an. Yani uyumuş e, Nuh Aleyhisselam'ın hayatı değil aslında da öyle bir film vardı, onu izliyordu. Orada ben de izliyordum da Miraç uyanınca onun yanına geldik. Miraç. Geldim daha doğrusu. Miraç içeceğim mi? Miraç bak sakın korktuğum şeyi yapma, duş aldın. <laughs> Öyle uyu tertemiz. Neyse arkadaşlar sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Miraç'ı da maşallah derseniz sevinirim. Oy oy oy. Pişt, pişt, pişt. Sizleri seviyorum. Videomuza yorum yapmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın. Miraç bay bay de. Teyzeleri bay bay de. Bay bay. Bay bay. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve değer veriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.